Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sanatçımız Yusuf Ziya Ortaç olacak. Yusuf Ziya Ortaç dediğimiz zaman soy ismine odaklanıyoruz ve Ortaç'tan aklımıza Orta geliyor. Ortaç, orta. Ortaç, orta. Hemen hikayemize başlıyoruz. Öncelikle birlikte yorumlayalım resimde neler var diye. Burada bir lollipop var, şeker var. Bu şekerin ismi Osman. Şeker Osman. Şeker Osman'ın yanındaki kızın ismi de Latife. Hemen bunların yanında sarı çizmeler giyen bir Mehmet Ağa var. Mehmet Ağa'nın yanında fıstık gibi güzel olan bir kızımız var. Binnaz var. Binnaz'ın yanında bir kalp görüyoruz ve kalp kör düğüm olmuş, düğümlenmiş. Arkada bir yol var ve bu yolun ismi Aşıklar bu yolda sürekli gezdiğinden dolayı Aşıklar Yolu'ymuş. Aşıklar Yolu'nun sonunda bir yokuş var ve bu yokuş bizi Yanardağ'a götürüyor. Bu yokuşa mahalleli bizim yokuş adını vermiş. Aşıklar Yolu'nun üzerinde bir selvi ağacı var ve de üç katlı bir ev var. Hemen hikayemize geçiyoruz. Şeker Os- Osman, özür diliyorum sesim gitti. Şeker Osman akından akına, cenk ufuklarına koşan bir insanmış. Bir gün göç etmeye karar vermiş. Ve de burada görmüş olduğumuz üç katlı eve taşınmış. Üç katlı evin orta katını tutmuş. Orta katı tutması bize Yusuf Ziya Ortaç'ı hatırlatacak. Orta katını tutmuş ve buraya bir kürkçü dükkanı aç, açmış. Kürkçü dükkanının yanında bir yanardağ varmış ve bu yanardağa ulaşabilmek için yokuştan, buradaki yokuştan çıkmak lazımmış. Mahalleli bu yokuşa bizim yokuş adını vermiş. Bu yokuşun başlangıcı ise Aşıklar Yolu'ymuş. Aşıklar Yolu'nda bir tane selvi ağacı varmış ve aşıklar bu selvi ağacının önündeki bankta otururlarmış. Çünkü bu selvi ağacının gölgesini severlermiş. Bir gün bu selvi ağacının gölgesinde otururlarken bir rüzgar esmiş ve oradan kalkıp gitmeye karar vermişler. Ancak unutmuşlar ki oradaki kuş cıvıltılarını bırakmışlar. Çünkü çok güzel cıvıltıyorlar, çok güzel ötüyor bu kuşlar. Kuş cıvıltılarını unutmuşlar. Daha sonrasında bizim Şeker Osman Binnaz adında bir kızla tanışmış. Binnaz çok nazlıymış. Şeker Osman onunla evlenmek istiyormuş ancak Binnaz bin nazlı olduğundan dolayı bu aşkı kör düğüme sürüklemiş. Daha sonrasında ise Şeker Osman nikahta keramet var diyerek Latife yapmış ve de Latife ile evlenmiş. Peki ya Binnaz'a ne olmuş? Binnaz da sarı çizmeli Mehmet Ağa ile evlenmişler.
Şeker Osman ve Latife bir fotoğraf çekinmiş ve de bunu çerçeveleştirerek portrelerini Kürkçü dükkanına asmış. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde anlatıyoruz arkadaşlar. Şeker Osman akından akına, cenk ufuklarına koşan bir insanmış ve bir gün göç etmiş. Nereye göç etmiş? Üç katlı bir eve göç ediyor ve buranın orta katına göç ediyor. Bu orta kata da kürkçü dükkanı açıyor. Kürkçü dükkanının yanında bir yanardağ var ve bizim yokuştan çıkılıyor buraya. Bu bizim yokuşun başında Aşıklar Yolu var. Aşıklar Yolu'nda bir selvi gölgesi var. Ve bir gün rüzgar esiyor. Aşıklar burayı terk ediyor ancak kuş cıvıltılarını da terk etmiş oluyorlar. Şeker Osman bir gün Binnaz adında biriyle tanışıyor. Binnaz çok nazlı olduğundan dolayı bu aşkı kördüğüme sürüklüyor. Şeker Osman da nikahta keramet var diyerek Latife ile evleniyor. Peki ya Binnaz kimle evleniyordu? Sarı çizmeli Mehmet Ağa ile evleniyor. Şeker Osman ve Latife portrelerini yaptırarak Kürkçü dükkanını asıyorlar arkadaşlar. Bugün on sekiz eser işledik. Eğer faydamız olduysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de dislike butonuna basabilirsiniz. Beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Niye beğenmediğinizde yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla videodan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.